MasterChef'te bu sezonun ilk kaşığını alan isim bakın kim çıktı. Aslında herkesin en çok merak ettiği şeyi editörler nasıl yanlışlıkla ta fragmanda ifşa ettiler. Bakın MasterChef'te bu sezonun ilk kaşığını eleme gecesinde alan isim kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu eleme gecesinde en çok hangi isim elenmeyi hak etti? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi şefler eğer ki bir yemeğe kaşık atıyorlarsa sen bu yemeği benden bile iyi yaptın. Söylenebilecek hiçbir şey yok demektir. Ve bu yüzden gerçekten kaşık çok önemli bir şey. Hatta yeri gelir şampiyonlar unutulsa bile bazı yemeklere atılan kaşıkları şefler sık sık hatırlatır ve ders niteliğinde yeni gelen yarışmacılara söylerler. Bu yüzden bu durum gerçekten çok önemli. Fakat geçtiğimiz sezonlarda bu kaşık olayı çok daha erken başlarken bu sezon dördüncü beşinci ayda daha ilk kaşığı zar zor alabildik. Bu da aslında bu sezonun gerçekten diğer sezonlara göre hem bilgi birikim hem de reyting anlamında çok daha düşük olduğunu bizlere kanıtlıyor. Arkadaşım sen bu sezonu beğeniyor musun? Bu sezon MasterChef'i severek izliyor musun? Düşünceni yorumlarda getirebilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu sezon ilk kaşığını alan isim, fragmanda da maalesef yanlışlıkla cebinde gösterilen Sezer. Çok büyük bir algı yarattılar. Acaba kaşığı kim alacak diye, lakin Sezer'in göğsünde kaşık çok net bir şekilde fragmanda da gözüküyordu. Ve bu sezonun ilk kaşığını Sezer aldı. Arkadaşım sence Sezer kaşık almayı hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.